Nasip olursa dediğiniz gibi biz Sivrihisar Dövme Sucuk Festivalimizin altıncısını düzenliyoruz bugün burada. Tabii ki e, bugün burada halkımızla beraber, gelen misafirlerimizle beraber bir ilklere daha imza atacağız. Nasip olursa bugün burada dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını da yapacağız. Bunu da gerçekleştireceğiz. Tabii ki dev bir saç yaptırdık. yirmi beş metrekarelik saçımızda üç yüz kilo sucuk, üç bin yumurtayla beraber dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapıp tescilleyeceğiz nasip olursa. Guinness Rekorlar kitabına girmek için iddialı bir girişimdeyiz. İlklerin ilçesi olan Sivrihisar bir ilki daha gerçekleştirecek burada nasip olursa. Şu an görmüş olduğunuz alanda altmış bin civarında misafirimiz var. İnşallah daha gelen misafirlerimize beraber yüz binin üzerinde misafir bekliyoruz. Ona göre hazırlıklarımızı yaptık. Ona göre güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Ama bugün burada nasip olursa altı ton sucuk dağıtacağız. Bu sucuk, ekmek, ayran dağıtıyoruz nasip olursa. Burada gelen, etraftan gelen misafirlerimizin güzel bir gün geçirmeleri için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Bugün burada dediğim gibi yirmi beş metrekarelik büyük bir tavamızı yaptırdık. Bu tavada da üç yüz kilo sucukla üç bin yumurtayı bir araya getirip Türk dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapacağız. Dediğiniz gibi bugün burada rekor denemesine başladık ve gördüğünüz gibi Dünya Türkiye Aşçılar Federasyonu ile beraber burada bir ilke, dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Tabii ki görmüş olduğunuz buradaki yirmi beş metrekarelik büyük bir tava yaptırdık. Bu tavanın içine de dört yüz elli kilo sucukla üç bin yumurtayı bir araya getirerek dünyanın en büyük ve tek sucuklu yumurtasını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz inşallah.
Dünyadan Anadolu, Anadolu'ya diye bir sloganımız var. Ben öncelikle belediye başkanımıza, Sivrihisar Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, inanılmaz da bir kalabalık var. E şimdi bu iki aylık bir süreç. Ee, yani Guinness'in resmi kanallarına videoları vesaireleri çekiyor. Ha kabul etmezlerse yine buradayız. Ee, başkanım dedi ki yirmi beş metre çapında tavamız, dört yüz elli kilo sucuk, üç bin tane yumurta dedi. E seneye bunların kenarına birer tane sıfır koyarız. üç bin yumurta olur, otuz bin yumurta. dört yüz elli kilo olur, dört bin, dört buçuk ton. E, dolayısıyla e, yani dünyada değil artık uzayda filan da uzun süre kimse kıramaz. Onun için ben önce Sivrihisar Belediye Başkanımızı, onun dışında da buraya şehir dışından gelen bütün Türkiye Aşçılar Federasyonu temsilcileri ve Sivrihisar halkına çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir kalabalık var. Gerçekten inanılmaz. Herhalde Sivrihisar'da ilk defa böyle bir kalabalık oluyor. Onun için ben alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun. Televizyona mı çıkartacaksın bunları? Dur abi. Ha, yok mu? Bizi de çıkart abi. Evet, tadına bakmadan alayım. Buyurun. Allah razı olsun. Abi sucuklar, kürdanı batır abi. Badır.
Sıcak semaver çayımız var. Hüseyin Kasap hoş geldiniz. Buyurun. Sefalar getirdiniz abim. Buyur abi. Sivrihisar dövme sucuğumuz abi. Buyur abi, tadına bakabilirsiniz abi.
Buyur hacı baba, hoş geldin. Abilerim hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun.
Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yok artık, en güzel şarkıları açıp da son ses. Sana dar mıyım? Git ben artık. Çektim o fişini, yırttım o fişini.
Nasrettin Hoca seni şöyle alalım abi. Yanına evet abi.
Yok bende abi. Bende yok.
Alkışlayın.
Babası da arkadan kopya veriyor. Evet, bu ikisini yaparım dedi. Çok masrafsız. Suyunu suyunu veriyoruz. Bitti. Evet, hazırsak başlayalım mı? Evet. Evet. O zaman müziğimiz geliyor.
Tepeden çekelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Kolay gelsin.